Sonunda galiba gidiyorum. Sonunda Nice'e gelmemiz yok mu arkadaşlar? <laughs> Yani şu görsel inanılmaz. Baba Mio diye bir yerde pizzamızı yiyeceğiz şimdi ve hani resmen şov. Bu pizza bayağı şöyle bir şov yani.
Bu arada salataları da bayağı iyi gözüküyordu. Yeme, yiyenlere baktım.
Senin yediğin neydi? Şunu da gösterelim. Bu da ayrı bir şov.
Rigatoni.
Rig, rig, rigatto, rigatto, rigatto.
Rigatoni. Rigatto muydu? Bayağı
Rigatto Baba Mio.
Rigatto Baba Mio.
çok güzel.
Benim yediğim
Semih, Fransa'daki ilk tap water deneyimin hakkındaki düşüncelerini almak istiyorum.
Fena değil. İçilebilir.
düşüyor.
İçilebilir.
İçilebilir. Susuzluğu götürüyor.
Afiyet olsun.
Obrigado.
<laughs> Oh, tap water, yeah. <laughs> Şu an e, Menton'a geldik. Menton. Menton nasıl okunuyor bilmiyorum. Burada her şeyi çok farklı telaffuz ediyorlar. Galiba Menton. E, bildiğimiz e, şey diyebiliriz buna. İşte Marmaris. Hani arkamda görüyorsunuz zaten. E, ön tarafı da çektim koyacağım denizi. Buranın denizi çok güzel. Şimdi biz burada denize girmeyi planlıyoruz. Umarım e, hayallerimiz yıkılmaz. Çünkü gerçekten güzel görünüyor. Ve çok sıcak. Hani gerçekten üstüme bir şey değince böyle terliyorum falan. Aşırı elli derece falan sıcak var böyle hissedilen. Nem müthiş fazla.
Bakalım denizi nasıl? Ee, ondan sonra da Eze var. Eze'e geçeceğiz. Eze'de gün batımını yakalayalım dedik. Bayağı e, güzel görünüyordu orası. Sonra tekrar Nice'e geçeceğiz. Nice'te kalıyoruz zaten. Bakalım nasıl olacak deniz. Çok heyecanlıyım. Buralar çok güzel bu arada. Konakladığımız yer çok güzel. Hani deniz e, bayağı güzel ve temiz görünüyor. Bir de gerçekten tren hattı üzerinde Nice'ten itibaren e, bir Ventimiglia yönüne doğru giden yerlerde, bir de Antibes yönüne giden yerlerde denize girmek için çok güzel koylar var. E, mutlaka oralara da bakmanız lazım buraya geliyorsanız. E, ama kalmak için bence Nice çok daha iyi bir yer. Çünkü Cannes vesaire çok daha boş. Ama onun haricinde kesinlikle diğer yerler çok güzel. Bakalım bugün neler olacak. Buranın ünlü e, limoncello spritzini içerekten günü selamlamaca keyfisi. <laughs> Efendim Nice'ten günaydınlar. Ee, biz şu an e, Nice'i gezmeye başlıyoruz sonunda. Dün Menton'a gittik. Menton'da denize girdik. Ee, güzeldi Menton bence, gezdik falan. Oranın limonu çok meşhurmuş. Bol bol e, limon görselli.
Aynen. Limoncello için.
<laughs> Aynen, siz
Storylerden anlamışsınızdır zaten.
Ama şey detayını da var, Sprite'lı limoncello.
storylerden anladılar muhtemelen. Aa, limoncello.
Sprite'lı limoncello var falan.
Limoncello spritz içtik.
Ha, Spritz aynen.
Ee, bayağı güzel tadı.
Bir şey düştü.
Ee, <laughs> eyvah. Burada inanılmaz bir böcek saldırısı var. Öyle böyle değil.
Bir de kuş.
Yani kuş, kuş ve böcek.
Fenistil kullanıyoruz düşün.
İnanılmaz.
Bana saldırmadı böyle.
Her gün kaşınıyoruz.
Birliği alma.
Her gün şey böyle böcek, sinek sokmalarıyla uyanıyoruz falan. Ee, ondan sonra Eze'e geçecektik biz. Asıl olay orada başlıyor. Menton çok güzel gezdik ettik. Eze'e geçeceğiz. Eze'de de kale varmış. Ay basmayalım.
<laughs> Batman
Basman yok.
<laughs> Ay basmayalım.
yok mu?
Yok mu yok.
Ez yok. <laughs> Ez'de kale varmış. Kaleye çıkacağız. Ee, Cansu da orada bir restoran beğenmişti önceden. Oraya gideceğiz. Mail attım ben restorana.
Ben mi?
Evet. Se- Semih de beğendi.
Semih beğenmiş olmasın?
Cansu da beğendi.
Dur, Semih beğendi diye başla ona.
Tamam.
Yanlış bilgi vermeyin sana.
Aa. <laughs> Okey. Kusura bakmayın, yanlış bilgi verdim size.
Öyle öyle.
Ee, sonra rezervasyon için mail attım ama tabii ki mailin gelip gelmediğini görmüyorum çünkü internetim yok. Ee, sonra biz yola çıktık. Eze geldik. Ee, o kaleye çıkmak imkansız. Çünkü bir, otobüs yok. İki, yürüme yolu elli dört dakika gösteriyor. Ee, ve karnımız aç. Ve oraya çıktığımızda da hani ne yapacağız, yer var mı, rezervasyonumuz onaylandı mı bilmiyoruz. Dedik ki yapacak bir şey yok, etrafta dolanalım. Sonra Anjuna Bay Beach.
Oo, doğru söyledin. Helal.
Orada çok güzel bir yer bulduk. Ee, bir makarnaya yirmi altı euro verdik.
Çok ucuz.
<laughs> Çok ucuz ama bu bizim için hiçbir şey değil. Çok gayet uygun fiyatları.
Aynen. Ama yer için güzel yani.
Yer çok güzel. Vallahi çok güzel yer.
Fotoğraf paylaşıyor oluruz zaten.
Evet. Eğlendik, güzeldi yine ya. Orada bayağı keyfini sürdük yani. Sonra gece geri döndük. Şimdi bugün Nice'i gezeceğiz hep beraber.
Finally.
Evet. Sonra ama asıl olay akşam neredeyiz?
Akşam neredeyiz?
Asıl bundan sonraki seyahati biz dört gözle bekliyoruz bu arada.
Aynen. O ayrı.
Kas Kasinodayız.
Akşam Monaco'dayız.
Beklemede kalın.
Kasinodayız.
Casino, Monte Carlo oraları geziyor olacağız.
Birlikte pokerler, blackjackler.
<laughs> Neyse buraları kesiyorum. <laughs> Buralar kesildi ve ben öldüm.
Hayır. Çarpıldı.
<laughs> Biz şu an sonunda Monaco ve Monte Carlo'ya geldik. Ee, bugün üçüncü derece yanık da olsam, şu üstüm görünüyor zaten kıpkırmızı yandım. Çok sıcaktı bugün. Ee, şimdi Monaco'yu, Monte Carlo'yu gezmiş oluyoruz. Bakalım nasıl bir yer. Şu an gayet zengin, havalı ve cool görünüyor. Ee, Kasinoyu çok merak ediyoruz zaten en çok. Bütün her şey zaten meydanda yan yanaymış. Direkt e, şeyle geldik, trenle geldik. Trenden çıktığınızda hemen direkt zaten meydana çıkıyorsunuz. Şimdi birazcık yürüyoruz. Sonra geldik bakalım.